Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ben bugün program vardı. Son on beş dakikaya yetişebildim biraz. Ama hamdolsun çok çok mutlu olduk. Hele hele böyle bir dönemde milli takımımızın Hollanda gibi bir takımı dört iki gibi bir skorla yenmiş olması gerçekten memleketimize, milletimize ayrı bir gurur vermiştir. Ve bundan dolayı da başta zat haliniz olmak üzere ve kaptanımız olsun, ondan sonra Hakan, diğer takımdaki futbolcular, hepsini şahsım, milletim adına tebrik ediyorum, kutluyorum.
Teşekkür ederim. Ee, biz de saygılarımızı sunuyoruz. Ee, hem moral kazandık, hem üç puan kazandık, hem de Türkiye için de bir moraldi böyle bir dönemde. Ama siz biraz geç kaldınız. on beş dakika daha gelseniz önce sizi oyuna alabilirdik yani. Bir santrfora ihtiyaç vardı. <laughs> O Burak'ın yerine koyabilirdik sizi ya. Tam zamanıydı.
Burak.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Burak.
Burak kaptan gel. Kap, kaptana veriyorum.
Efendim, kaptan da burada efendim.
Kaptana, kaptana veriyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol Burak. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, iyiyiz efendim. Şükürler olsun.
O nefeye çekti ya maşallah.
Sağ olun efendim. Zaman zaman. Bazen oluyor efendim. Sağ olun.
Bazen, bazen mi olur?
Ama tam zamanı.
Bazen oluyor. Efendim yalnız e, sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Sizin e, bizimle olmanız bize çok büyük güç olur.
Şimdi bundan sonraki maça nasip olursa gelmeye çalışırız inşallah.
Çok çok mutlu oluruz efendim. Çok mutlu oluruz.
Bütün arkadaşlara tebriklerimi iletirsen çok çok mutlu olurum. Allah yar yardımcımız olsun.
Hepimizin Allah razı olsun efendim.
İnşallah.
Sağ olun efendim. Saygılar.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bravo.